Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Montajını yaptığımız aracımız Volkswagen Golf altı. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka Android on bir işletim sistemine sahip multimedya cihazı. Cihazımız aracımıza tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmedik. Orijinal soketlerine birebir montaj yapıldı. Direksiyon kumandamız aktif çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma. Bunun haricinde geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Geri vites kamerasındayken aynı zamanda park sensörümüz de sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Cihazımızın dört çarpı elli watt MOSFET çıkışı var. Orijinal teybine göre yüzde yirmi yüzde otuz ses performansı daha iyi. Ayrıca cihazımızda CarPlay özelliğimiz var. Torpidoya çektiğimiz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden iPhone'un şarj kablosunu bağladığımız zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar bekliyoruz. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi CarPlay'e geçiş yaptı. CarPlay'in kullanımı da çok basit. Buraya direkt haritalarımızı aktarıyor. Bu haritalar telefonumuzdaki haritalar. Yani geçmiş adreslerimiz, kayıtlı adreslerimiz hepsini görebiliyoruz. Telefonumuzdaki çalınan listemizi aktarıyor. Daha sonrasında telefonumuzu aktarıyor. Rehberimiz, geçmiş aramalarımız, arama kayıtlarımız hepsini görebiliyoruz. Ayrıyetten mesajlarımızı e, görebiliriz. Arkadaşınız size mesaj yolladı. Siri direkt sesli ol-, olarak size gönderilen mesajı okuyor arkadaşlar. Araba tuşuna basarsak arabanın orijinal menüsüne geri dönüş yapıyoruz. Eğer tekrar bizim cihazımızın menüsüne dönmek istersek de burada uygulamalardan T-Link'e bir defa tıklamamız yeterli. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Burada ayarlar bölümümüz var. iPhone'un bize sunmuş olduğu ayarlar. Bu ayarlarda arkadaşlar, e, hepsi yine sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tekrar geri geldim. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ı da yine aynı mesajlar gibi kullanabiliriz. Arkadaşlarınızın yolladığı mesajları Siri size sesli bir şekilde okur veyahut da siz karşı tarafa sesli mesaj yazabilirsiniz. Ee, müşterilerimizin merak ettiği konulardan biri de WhatsApp'tan gelen konuma teyip üzerinden gidebiliyor muyuz? Evet, cihazımız bunu da destekliyor. WhatsApp'tan arkadaşınız konum attığı zaman telefonu elinize almanıza gerek yok. Direkt WhatsApp'a girip gelen konuma teyip üzerinden gidebilirsiniz. Ayrıyetten Google Maps ve Yandex ayrı ayrı haritalarımızda mevcut arkadaşlar.
Ee, CarPlay'den de geri çıktık. Cihazımızda bir de sesli komut özelliği var arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. seksen ayrı komutumuz var. Ee, konuşarak cihazla işlem yapabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse navigasyonu aç. Navigasyonu kapat. Radyoyu aç. Radyoyu kapat. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da sağlıklı bir şekilde çalışıyor ve buna benzer seksen ayrı komutu verebiliyoruz. Komutlar da bakın burada bilgilendirme olarak verilmiş arkadaşlar. Buradan da geri geldik. Ee, daha sonrasında cihazımızın kısaca kullanımını anlatalım. Öncelikle radyodan başlayalım. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda bir hızlı arama çubuğumuz var. Bulmuş olduğumuz kanala hafızaya almak istersek aşağıda birden altıya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve kanalımızı buraya hafızaya alıyor. Kullanımı çok basit. Çıkmak için de buradan geri tuşuna bir defa basmamız yeterli arkadaşlar. Müzik bölümümüz var. Cihazın kendi dahili hafızasına müzik atabiliriz. Veyahut da torpidoya çektiğimiz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki müzik ve videoları da cihazdan oynatabiliyoruz. Yine direksiyon kumandamızda burada ses açma kısmı, ileri geri parça atlatmamız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Buradan <clears throat> istersek ekran üzerinden de ileri geri parça atlatabilirim veyahut da listeden hızlı geçişte yapabiliyorum. Seçmiş olduğum parçada sardırma da yapabiliyorum. Geçişlerimiz gayet hızlı. Bu da cihazımızın Android on bir olmasından kaynaklanıyor. Tekrar geri geldim. Video bölümümüz var. Cihazımızın ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel. Aynı zamanda gün ışığında bile gayet net görüntü alabiliyoruz. I P S ekran. Burada da yine cihazın kendi dahili hafızasına attığımız videoları kullanıyoruz. Veyahut da torpidodaki U S B üzerinden de videoları oynatabiliriz arkadaşlar. Direksiyon kumandamız burada yine ileri geri parça atlatma, ses açma kısmı sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Burada ekran üzerinde sardırma da yapabilirim. Ekranı küçülttüğüm zaman sol tarafta listemi atıyor. Liste üzerinden de parça seçebiliyorum arkadaşlar. Ses kalitemiz yine gayet iyi. Video bölümünden de geri geldik. Ee, daha sonrasında Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliriz. iPhone'da buna pek ihtiyaç duymayacaksınız çünkü CarPlay özelliği var. Ama Android telefonlarda Bluetooth aktif kullanılan bir özellik. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz müziklerin veya dinlemiş olduğumuz, e, videoların seslerini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz.
Tekrar geri geldim arkadaşlar. Ee, ayarlar bölümünü göstereceğim. Ayarlar bölümünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. En üstte ağ ve internete tıklıyorum. Kablosuz etkinleştiriyorum. Cihazım ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklayıp mevcut yere şifremi giriyorum ve cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar ekranımı yukarı doğru çekip tüm uygulamaların olduğu menüye geçiş yapıyorum. Google Chrome'da gezinti yapabilirim. İnternetini bağladığım telefonun ekranını cihaza yansıtabiliyorum Easy Connect özelliğiyle. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Yine Google haritalarımız var. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programımız. Play Store'umuz var. Play Store'dan buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğiniz bir uygulama varsa cihaza kurabiliriz arkadaşlar. Bunlar Netflix, Spotify, T V Bu, DigiPlus tarzı uygulamalar olabilir. Bir sonraki sayfamıza geçtik. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Spotify'dan müzik dinleyebiliriz. Yine Yandex navigasyonumuz var. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programımız. Bir de internetsiz kullandığımız navigasyonumuz var. Bu da iGo arkadaşlar. iGo'ya tıkladım. Bunun kullanımı çok basit. İnternet bağlantısına gerek yok. <clears throat> Sağ alt köşeye tıklıyorum. Yeni rota diyorum. Gideceğim yerin açık adresini yazmak istersem eğer adres bölümüne geldim. Buraya misal veriyorum. Bir sokak adı gidelim. Bir de kapı numarası girmemiz gerekiyor. Kapı numarasını da okeyledik. Seçtik arkadaşlar. Hedef olarak seç diyoruz. Rotamızı hesaplıyor. Navigasyonu başlat dediğimiz zaman da cihaz bizi hem sesli hem de görsel olarak istediğimiz yere götürüyor. Çıkış yapmak istersek de sağ alt köşeye tıklayıp en alttan çıkış yapmamız yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyif sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emr garaj nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Havalar indi.